Sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi sebebiyle serinlemek isteyen vatandaşlar deniz ya da havuzların yolunu tutuyor. Havuzu temizlemek için kullanılan klor maddesiyle denizdeki tuz göz sağlığı için tehdit oluşturabiliyor.
Yaz mevsimi geldiği için insanların büyük bir kısmı şu anda tatilde, denizde, havuzda. Ama denize ve havuza girerken e, en önemli konu, e, en, en fazla dikkat etmemiz gereken konu kontak lensle e, havuza ya da denize girmememiz gerekiyor.
Göz hastalıkları uzmanı Mehmet Gülmez, güneş ışınlarına karşı nasıl güneş gözlüğü kullanılıyorsa deniz veya havuza girildiği zaman da aynı şekilde özel gözlük takılması gerektiğini vurguladı.
E, denize havuza girerken tabii az önce söylediğim gibi e, kontak lens kullanmadan takmam, e, girmemiz gerekiyor. Deniz ve havuza yine girerken özel gözlükler var. E, göz içerisinde su kaçmasını engelleyecek e, gözlükleri takmamızda fayda var.
Gülmez ayrıca göze herhangi bir yabancı cisim girmesi durumundaysa dikkatli olunmasını tavsiye etti.
Evet, son zamanlarda özellikle de Konya'da da buna benzer kum fırtınası e, tarzında şeyler yaşadık. E, bu tip durumlarda gözümüzün içerisinde yabancı cisim kaçabilir ya da bundan daha kötüsü daha sert ve büyük cisimler de gözümüze gelebilir. E, bol suyla yıkayabiliriz. Buna rağmen çıkmayabilir. Çünkü girdiği zaman oraya saplanabiliyor. Bu tip durumlarda da göz doktorunun çıkarması daha iyi olur yabancı cisimleri.